Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Mistik Zafer hesabımdayım. Bugün Gusion aldım.
Magic lies in the mind, but my blade follows my heart.
Gusion oynayacağım. Karşıda Valir var. Bekleyelim onlar puşlasın. Çık geri baba. Çık onlar puşlasın. MS'imiz 35 iyi, fena değil. Bekle onlar puşlasın. Ayakkabımı başladık. Ah yanlış item. Çık baba çık. Çık geri çık. Adam alev atışıyla dürtecek. Allah'tan hepsi de alev atışı almamış. Bu sıralar alev atışı metada. Biraz kanser bir meta.
No need to be so jealous. I was born for this.
Çok tankladın da.
My swordsmanship is almost as good-looking as I am.
Eyvallah. Şu yengeci alalım. Smite'la alacağım ya. Hiç vermek istemiyorum. Dikkat. Baba dikkat et, dikkat et. Ölebilirsin. Dikkat et, dikkat et. Şimdi agresif yapmayalım ya. Bir 4 level olalım, öyle agresif yaparız. Gel baba. O Grock bizim üzerimize gelecek.
No need to be so jealous.
Grok'u kesebiliriz aslında.
I was born for this.
Dur bakayım. Takım bir 4 olsaydım. Neyse geliyorum size doğru da.
Take a guess how many swords I have.
Oraya giremeyebilirim ya. Baba azıcık bekleyin. Item da çıkamadık ya. Ona gitsem ölürüm herhalde ya.
Magic lies in the mind.
4 level değilim. 4 level olmamı bekleselerdi orayı döverdim. Ha şimdi 4 level oldum. <laughs> Fight bitti, ben 4 level oldum. Yok dövemeyeceğim bunu belli. İyi güzel hasarımızı verdik sonuçta ya. Burada evdeki hesap çarşı uymadı. Ha işte bu çok kanser bir spell ya. Buna bir nerf bir şey lazım. Dün oyundayım. Çu oynuyorum. Full build'im. Canım da full arkadaşlar. Nana var karşıda. Bana şu alev atışından bir fırlattı.
How many swords I have.
%20-25 arası bir canım kaldı. Şok içinde kaldım ya. Ben aşırı şoka uğradım. Bota inirler. Bota gel.
My blade moves with the shadows.
Gel hemen şurayı itleyelim. Ay MS yine başladı. 84 MS. Ya bu sıralar ben nedense bu oyunu oynarken sürekli MS alıyorum ya. Oynayamıyorum. 2-3 gündür sürekli böyle.
To the hidden blade, all.
İnternetim mi yavaşladı, zayıfladı bilmiyorum ya. Delay'i çok fazla. Gidersem itleyebilir. Kalabalıklar şu an. Yolla baba onu. Hop güzel güzel güzel. Bizimkinde de alev atışı var. Keseriz aslında bunu da. Dur bakayım. Ay ay ay. W'yu çok yanlış kullandık. Neyse güzel. Redlerine mi? Heh, MS'im düzeldi. Güzel baba. MS'ten ziyade Delay bozuyor ya bizi. Delay bayağı bir bozuyor bizi. Abi redlerine gideceğiz de bu birazcık sıkıntılı. Cidden sıkıntılı. Yapar mıyız? Sıkıntılı bir durum. Franco beni kovalıyor.
Baba oraya gireceğim de adam bana ulti atacak ya, eminim. Sıkıntılı bir durum demiştim ama.
No need to be so jealous.
Ya dedim ya, niye zorluyoruz ki? Canınız az.
My sword.
Gerek yok bence oraya girmeye.
Ally has been slain.
Gitmemeliydim ya, bu tamamen benim hatam. Ormanlarımı dönmeliydim. Solo queue'da bireysel oynamayı birazcık unutmuşum.
My blade moves with the shadows.
Launch attack. An enemy has been slain.
Şu maviyi bir alalım baba. Valir skill'lerini kullanmadan girmek çok mantıklı olmuyor.
Magic lies in the mind, but my blade follows my heart.
İleriye doğru itliyor. Bir de alev atışı almış. Bir de stun'ı var onun üzerine. O da bayağı bir kanser. Kardeşim çok damage yedim bundan. Smite'ımı da kullanmak istemiyorum ama. Bak o şeyi kesebiliriz.
No need to be so jealous.
Saldırabiliriz ona.
I was born for this.
Ona saldırabiliriz. Abi Lolita çok kötü yerde kaldı.
Ally has been slain.
Yakalandı.
An ally has been slain.
Şu an bizimkiler birazcık dayak yiyor. Yolla.
An enemy has been slain.
Yok, onun damage'im yetmeyecek. Onun damage'im yetmeyecek. Şu an tamamlayamıyorum damage'i. Franco sürekli beni çekmeye çalışıyor.
To the hidden blade, all life is equal.
Ay ay bir kötü oldu. Oy çok güzel ulti baba. Ah be, durdurdu. Çok güzeldi var ya. Bir devam etseydi.
Initiate retreat.
Ah yedim işte ulti.
Just try to keep up with me.
Franco sürekli bana çalışıyor ya. Abi salsana beni Franco. Alo. Bir bırak beni ya. Adamın sürekli targetında ben varım. İyi, bizim ADC'nin durumu fena değil. Karşınınki de fena değil.
How many swords I have. Just try to keep up with me.
Mantıklı değil. Girmeyeceğim ona baba. Sizin peşinize giriyorum.
The enemy has slain the turtle.
İyi aldım.
Enemy killing spree.
Kapta ne oluyor? ADC'miz yokken orada Turtle'a girmişler.
An ally has been slain.
Tank Turtle yapmışlar. Burada ölüyorlar.
Your team destroyed a turret.
Ama devam etmeyeceğim ya.
Abi cana bak, kaçtığı cana bak.
Try to keep up with me.
Kaçtığı cana bak ya. İyi, benim mavi de gitti. Hadi bakayım, geçmiş olsun.
Launch attack!
Aa, çaldım. Güzel.
An enemy has been slain.
Baba saldırmayın, bir nefes alın. Sürekli saldırıyorsunuz bak.
An ally has been slain.
Kastırıyorsunuz şu an adamları böyle yaparak. Alo. Sakin oynayın azıcık ya.
My blade moves with the shadows.
Sürekli bir şey denemek zorunda değilsiniz. Güzel tuttu çocuk.
An enemy has been slain.
Çok güzel, sen de iyi tuttun.
Enemy rampage.
Şimdi o. <clears throat>
To the hidden blade.
Oh beni bir sal, sal beni. Hala geliyor. Bir bırak beni.
My blade moves with the shadows.
Shut down. Killing spree.
To the hidden blade, all life is equal.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Kesebilir miyiz? Keseriz aslında.
My blade moves with the shadows.
Gelmedi ya.
Request retreat.
Tapta bir şeyler yapabilir miyiz? Abi o adam keser bizi.
Our turtle resurrecting soon.
Gitme gitme gitme. Ben biliyorum. Ne olacağını biliyorum baba.
Initiate retreat. Request backup.
Ne olacağını biliyorum yani. Eminim ne olacağını.
No need to be so jealous.
Aralarına falan giriyorum. Bende kalsaydı keşke. Ah kötü smite.
Take a guess at how many swords I have.
Olmadı yine fail. Abi çocuk arkaya güzel girdi.
Just try to keep up with me.
You have slain an enemy.
Yardım yardım, kafamı stun atmasın.
An enemy has been slain.
Biri girse.
You have slain an enemy.
Güzel. Güzel oldu bu.
Your team destroyed a turret.
Dikkatli oynamak zorundayım. Aralarına girdiğimde ölebilirim yoksa.
Double kill.
Hop güzel triple.
Kill.
Oh be baba comeback. <clears throat> Bu güzel oldu işte. Bu beni mutlu etti. Alabilir miyim şöyle onu?
Take a guess at how many swords I have.
Backup.
Biraz can çalmam lazım. ADC'mizin level'ı iyi.
But my blade follows my heart.
Just try to keep up with me.
Birazcık daha lifesteal yaparsam. Yenilenme doldurmayacaktır ama şuradan fulleriz herhalde ya. Bakayım. Abi lütfen kimse gelmesin. Hemen şöyle alayım.
Take a guess at how many swords I have.
Birebir mi? <clears throat> Bence Word değil ya. Gord'a karşılık ADC bilmiyorum. Şu onu tutarsan alırız. Şu bekleme, adam base atacak lan. Adamın üstüne git.
No need to be so jealous. I was born for this.
Tamam aldık red'i. Baba <laughs> arada kaldın, olmadı. Olmadı olmadı. Çıkın çıkın. Çıkın baba. Olmadı orası.
My blade moves with
Canım Franco çekti karşıda Franco'yu görünce ya. Sıralar çok seviyorum oynamayı. Yok gidilmez oraya. Ay çekmedi Allah'tan. Çok güzel girdin.
My swordsmanship is almost as good-looking as I am.
Ay tutturamadım ona. Tankları atmak istemedim köyü. Franco'nun yeni targetında ben varım.
Just try to keep up with me. Take a guess at
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Lord yapabilir miyiz? Aslında yaparız da çaldırırsak bak avantajları yükselir ya. Bak dikkatli olmalıyız baba. Ben çocuğa şöyle bir saldırayım.
No need to be so jealous. I was born.
Hop çok güzel baba. Flash'ım varmış onun. Evet flash'ını da aldık. Gel buraya gel gel.
Slain.
Aa korkuyorum bu adamdan. Kulenin altına çekecek.
Enemy has been slain.
Çok outplay oldum Franco'lara karşı. O yüzden birazcık bir tık tırsıyorum.
Your team destroyed a turret.
Bence iki takım da eşit şu anda. Franco'nun öyle demesine gerek yok. Bence iki takım da eşit. Şu an 3. Dünya Savaşı çıkmış gibi herkes birbirine saldırıyor.
Your team destroyed a turret.
Tamam kaçalım kaçalım kaçalım. Hop.
Killing spree.
<clears throat>
Double kill.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Out.
Ona bir W R kombosuyla bir şeyler yapabilir miyim? Dur bakayım. Öldü o. Tamam. Güzel.
Legendary. Mega kill.
Ya ilk başlarda, maçın ilk başında şimdi takımdakiler sürekli fail oldu araya girerken. Hani bir de mesela şuradaki fight'ımız ilk dakikalarda. O birazcık bizi geri düşürdü. Onun haricinde maç iyiydi bence. Ben de adam akıllı oyun oynamıyorum birkaç haftadır. Tabii bunlar da bunun içinde. Farklılık olsun diye Gusion oynayayım dedim arkadaşlar. Birkaç ay boyunca böyle farklı farklı şampiyonları oynamayı düşünüyorum. Haberiniz olsun, böyle farklı farklı savaşçıdır, büyücüdür. Sizlere ADC'den başka videolar çekmek istiyorum. Onu da söyleyeyim. ADC'miz de güzel kasmış. Arkadaşlar bir dakika, ne gördüm? Sıfır kule hasarı mı? O kadar ADC oynadım ki abi. Bütün ADC <laughs> maçlarında bak sadece 81 vurmuşum. Onu da yanlışlıkla vurmuşumdur kesin. Hep böyle 50, 60, 70 olur ya. Böyle bir sıfır görünce bir tuhafıma gitti, neyse. Arkadaşlar videoyu beğen atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zili açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Oynamamı istediğiniz şampiyonu yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.